Arkadaşlar hepinize merhabalar. Throne and Liberty olarak onlarca hatta yüzlerce rehber yakında gelecek. Throne and Liberty Türkiye toplu olarak sizlere şu an ekranda gördüğünüz yaklaşık 50'den fazla rehber, şu anda hazırladığımız rehberler şu anda yayınlandı.
Long ago, the Star of Silence shattered.
Discord adresimize gelip rehberleri istediğiniz gibi kullanabilirsiniz.
Its fragments spread across the land,
Oyun daha çıkmadan rehberleri hazırlıyoruz.
granting immense power to a lucky few.
Oyun çıkmaya yakın yüzlerce rehberimiz olacak. Oyun içi bütün sormanız gereken her şeyi Discord'da sorabilirsiniz.
But where there is light, there is also darkness.
Kore sunucusunda öğrendiğiniz her şeyi, ilk levelden son levele kadar yapmanız gereken her şeyi tek tek Discord kanalımıza ekliyoruz.
Malevolent forces have arisen, seeking to claim the power of the stars for themselves.
Ekibimiz sürekli çalışıyor. En iyi rehberleri, en iyi materyalleri size sunmaya çalışacağız.
You must harness this celestial power.
Bu arada ekranda gördüğünüz gibi Staff'tan, Longbow'a, Greatsword'dan bütün klasların Türkçe rehberlerini de hazırlamış bulunmaktayız.
Fight back against the Archeum Legion and free our world.
Bunu da Discord'da en yakın zamanda paylaşacağız. Birkaç eksiğimiz daha var.
Elysium is a vast, living, breathing open world with diverse environments to explore and deadly enemies to defeat.
Bu rehberlerin hepsine erişmek için sadece Discord kanalımıza gelip burada bizimle oynayabilirsiniz. Oyun çıkmadan Türkiye Throne Liberty Türkiye topluluğumuz var biliyorsunuz.
Shapeshift into legendary creatures to carry you through the air and over the waves.
Oyun çıkmadan toplu bir şekilde oynayacağız. Oyun çünkü solo maalesef oynanmıyor. Çok zor solo oynamanız. Bu yüzden klanca oyun başladığı gün 1 Ekim'den itibaren klanca oynayacağız.
Push back against the Legion in tactical combat across a seamless world.
Erken erişime katılmayacağız. Bunu da buradan duyurayım. Oyunu oynamak isteyenler sadece Discord'umuza gelip gerekli heal, tank, staff veya diğer klaslarınızı bize bildirmeniz yeterli.
Take up arms and join others as you fight alongside fellow guild members.
Biz gerekli düzenlemeyi yapıp klan içi dengeyi sağladıktan sonra oyuna 1 Ekim'den itibaren başlayacağız.
As your skill grows, you'll unlock powerful new abilities.
Bilginiz olsun. İzlediğiniz için teşekkürler.
Adjust your fighting style to counter your enemies. Use ranged attacks to draw your enemies in, and swap to hard-hitting melee to finish them off. The Legion isn't the only enemy you'll need to fight. Battle other players in PvP dungeons, player-controlled castle sieges, open-world combat, and conquest battles for territory. Gather your guild. Prepare for battle and claim the throne.